Başı döndü.
Neyin başı döndü? Ne var orada?
Sen bacağından tut çıkın. Zıplıyor sen.
Zıplamasın mı?
Çıkın tut.
Bak mantis onu yakalayacak şimdi. Bak bak yakalıyor.
Götüne gelsin. Salak yapsın böyle.
Hayır hayır, elleme elleme. Bak onu yakalayacak. Çok karnı aç. Mantis 4 gündür kayıptı. Evin içinde kaybolmuştu. Anca bulduk mantisi. Şu an acayip karnı aç. Bak çekirgeyi nasıl yakalayacak şimdi, görüyor musun? Bak nasıl yakaladık çekirgeyi. Şu an çok karnı aç onun. Nasıl yakaladı?
Anne. Masadan yakaladı çekirge.
Aa, yiyor mu?
Yiyor çekirge. Bak yiyor.
Aferin ona. Aferin Mantis.
Çok acıkmış mı karnı mantisin? Oo, çok fena yakalamış çekirgeyi o.
Harbiden mi?
Bırakmıyor.
Anne aç.
Hayvan 4 gündür ne yaşadıysa evin içinde, yoklukta.
Aç.
Açar mısın?
Açar mısın?
Saklandığı yerden çıktı geldi Kuzey Mantis. Geldi yemek istedi. Cengiz baba, Cengiz baba bana yemek ver dedi.
Git Mantis'e bak. Koş Mantis'e bak anneciğim bak. Bak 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 çekirdeği yiyor. Koş izle. Koş izle anneciğim. Ha, nerede? Ah, ah, ah. Babana göster çekirgeyi. Aa, aşağıda yiyor, masada yiyor. Yemesin. Mantis yeme. Ne oldu?